Hepinize selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Sizlerle yepyeni bir video çekeceğiz arkadaşlar. Bir önceki videomda ee, Hakan G R'nin üzerindeki kıyafeti çok beğenmiştik. İstemiştik, elmaslarımızı harcamıştık ama alamamıştık. Şimdi bin yedi yüz elmas yükledik arkadaşlar. Bu kıyafeti deneyeceğiz. Kafamıza koyduk. Mutlaka almamız gerekiyor bu kıyafeti. Çok güzel. Ee, hiç bekletmeden direkt içeriye girmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle şu etkinliklerden e, yükleme bonusumuzu alalım arkadaşlar. Bu ifademiz var. Hemen şu ifadeyi alalım önden. Güzel bir şeye benziyor. Kuşanalım ama ifademiz dolu. Bir dakika, hemen şuradan ifadeleri kuşanalım arkadaşlar. Ee, bu arada e, ekibimizden Vastıt Hakan da yanımıza tekrardan yeni videolarımıza yer alıyorlar.
Milli oluyoruz.
<laughs> Evet, sizi ünlü yapıyorum kardeşim benim, hadi iyisiniz. Hemen şu ifadeyi e, birinin yerine alayım. Hangisinin yerine alabilirim? Şunun yerine alayım. Bir dakika, aldık mı? Deneyelim bir. <laughs> Mükemmel. Çok jiks. Vastıt nasıl ifade kardeşim?
Güzel güzel, hayırlı olsun.
Eyvallah ciğerim benim, sağ olasın. Şimdi e, ne yapalım sence? Direkt kanka bu etkinliğe şey mi basalım? E, ne düşünüyorsun? Direkt e, bin yedi yüzlük olarak gözüküyor bende. Direkt o şekilde mi basayım etkinliğe? Acaba? Hiç baktın mı?
Şey muhabbeti varmış galiba yani.
Akıl
Ödül çıktıktan sonra elmasını geri veriyormuş ama ne kadar erken çıkacak, en sonunda mı çıkacak orasını bilmiyorum.
Akıllı çek diyor değil mi kanka?
Hı, akıllı çektiğin zaman yani ödülü erken de alabiliyorsun, geç de alabiliyorsun. Erken alırsan şey, elmasını geri veriyormuş ama geç al şey en sonunda da verebiliyormuş yani bütün elmasını da geri.
O zaman
Ya yani bütün elmasını almaya çalışıyor yani.
O zaman bir akıllı çekelim mi?
Kafana göre bin yedi yüz elmas varsa basacaksan alacaksan al.
Tamam, bin yedi yüz basacağız abi. Bu, bu bin yedi yüz elması harcayacağız bu kıyafet için. Yani değer o kadar mükemmel yani, hoşuma gitti. O zaman hemen şöyle hiç bekletmeden bir akıllı çek diyoruz arkadaşlar. Evet, çektik, akıllı çıkacak mı? Hadi. Ne oldu?
Sonuncu da çıktı.
Onay. Sonuncu da çıktı kanka. <laughs> bin yedi yüz elmas gitti G G. Harbiden şansımız yokmuştu kardeş. bin yedi yüz elmas da çıktı. Ee, sıkıntı yok. Zaten bu kıyafet için basmıştık. Şöyle siyah kutularını bir açalım, belki kalıcı bir şey şansımıza çıkar diye düşündüm de. Aa, paketimiz burada. Hemen paketimizi hiç bekletmeden açmak istiyorum. Evet, paketimizi açtık. Çok güzel oldu. Şimdi kuşanmadan önce bir kombin yapacağım arkadaşlar. Bir dakika. Şu işaretleri de bir silelim. Şuradan Bir kombin yapalım. Şöyle. Gözlüğü iyi değil ya. Şöyle bir maskeyle. Bakayım nasıl olacak acaba bu şekilde. Hemen altını da bir giydireyim. Abo, çok jiks şeyler olmaya başladı kardeş. Dur, onun altına ne gider ben biliyorum.
Converse.
Hemen onun altına ee, şöyle bir ayakkabı gider mi? Yok. Onun altına bir Converse takalım. Harbiden güzel oldu. Nasıl oldu kardeş?
Oo, yakıyorsun ortalığı lan İso.
<laughs> Ya aldık hele şükür. Ama bin yedi yüz elmasımız gitti.
Fosforlu fosforlu.
Aynen bin yedi yüz elmasımız gitti arkadaşlar. Şimdi kıyafetimizi de aldık. Başka e, yapabileceğimiz bir şey var mı? Bir bakalım hemen. Şöyle. Başka bir şey var mı? Ee, yok. Yok, bu arada şu şeyi de göstereyim. Türkiye Açık Şampiyonası'nda G R M'den ekibimiz olarak e, yer alıyoruz arkadaşlar. Ayın yirmi üçünde final maçımız oynanacak. Hepinizi bu final maçını izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Evet şimdi
Saat sekizde herkesi YouTube'da desteklemeye bekliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, herkesi bekliyoruz destek olarak YouTube'da. Şimdi şey yapalım, bir maç girelim. Aynen bir şu kombinle bir maç oynayalım arkadaşlar ya. Bakalım ne olacak? Uğurlu gelecek mi acaba bu kombin? Hemen girelim bir maç oynayalım. Vastıt.
Efendim.
<laughs> Ne diyorsun kardeşim bu kombin hakkında?
Ya birazcık İzmit kekolarına
<laughs> Aynen.
<laughs> benzedin gibi ama fosforlu fosforlu neyse hadi hoşuna gittiyse hayırlı olsun.
Aynen birazcık öyle oldu kardeşim benim. <laughs> İfa- ifadesi de harbiden güzel.
Ben, benden gördü ha. Benden gördü.
Oo, burada şey falan da gösteriyor. Profil fotoğrafı gibi. Harbiden süper.
Niye bende yüz seksen dört yazıyor, diğerlerinde iki yüz yirmi beş yazıyor?
Niye bende yüz seksen dört yazıyor, diğerlerinde iki yüz yirmi beş yazıyor?
Demek ki öyle arkadaşlar.
Bir maç oynayalım bakalım acaba ne olacak? Arkasında da şey var ha. Bir şey söyleyeyim mi?
Üzücü.
Gülücük mülücük var. Harbiden çok süper ya. Bayıldım diyebilirim arkadaşlar. Acaba bu kombinle kafalar atacağız mı?
Önümde bir.
Çok merak ediyorum. Hemen şu sağdan birisi açılıyor.
Ah aşağı düştüm.
Hemen onun infosunu aldım. Onu vurmamız lazım. Yoksa bizim arkamızdan çok sıkıntı yaratabilir. Birebir bir pozisyondayız.
Oha, yanıma geldi.
Nerede? Nerede pusuyor acaba bu ya?
Tamam, o düştü.
Saklanıyor.
Oo.
Ama o ekibi vuruyorlar bu arada.
Üçü burada lan.
Evet. Biri geldi rush atıyor İso.
Üf. Ne kafa yedi.
O düştü galiba. Arka.
Bastı kurtar.
Aa, bastı düşmüş.
Alacağım diğerleri zaten şurada.
Diğerleri bir tanesi de ben kapattım.
Bak kırmızılı burada bak. Şimdi kırmızıyı benden nasıl kapayacak bak bak.
Nerede?
Ben
Hacker bro. <laughs> Ne kafa attım ha, bir şey söyleyeyim mi?
kafayı benden
<laughs> Adama çok mükemmel bir kafa attım ya.
<clears throat> Burada ya silahlar çok güzelmiş gene ya.
Şimdi iki tane de buz alalım da bakayım.
Oo, famasım kalmış kanka.
Bir şey söyleyeyim mi? Kombin uğurlu geldi ha Hakan Gere.
O ne lan? Beni nereye tarafmış o?
Harbiden fark ettirdi yani, oyunculuğumuz da fark ettirdi kardeşim.
Arkadan bir de eski şeyler çıkıyor ya kanka bunların.
E-sporcuyuz da biz. Şimdi şuradan birisi çıkarsa bir kafa yer mi? Yemedi.
Abi o nasıl X'e X yaptı?
Hakan Gere Famas'la. Aha önümdeymiş, ben hiç görmedim. Önümdekini hiç görmedim ya. Direkt kaskımı attı. Hadi Bastıt alırsın kardeşim. <laughs> Bastıt'ı da vurdular.
Canı bir lan onun.
Hakan.
Ben sıkamadım.
Klasik Hakan. Hadi Hakan alırsın o maçı. Hadi Hakan. <laughs> Famasçı Hakan seni. Hadi iyisin kardeşim benim.
Abi dehşet bir silah ya.
Ace'ini bozma kanka.
Mükemmelsin Hakan Geri.
Kanka Ace'i, Ace'i al artık.
Tamam da es bende sıkıntı yok. Nerede o çakal? Lalloş.
Sol tarafta. <laughs> Vallahi.
<laughs> Laloş.
Sarı eve girdi büyük ihtimal.
Bu maçı al Hakan. Bu maçı alırsan sana ee, çikolata vereceğim. Aa, alamadın.
Çakal nereye pusmuş ha? Regesta.
Derken adam <laughs>
Ee, yanlış yere sana sıkıyordu.
adam bizi aldı.
Nazar boncuğu.
Neyse Hakan, alamadım maçı, çikolata mukolata yok sana kardeşim benim.
Nazar boncuğu diyelim ya. Nazara geldik.
Alsaydın sana çikolata alacaktım biliyor musun maçı?
Sen yeter ki ölme. Ben sana her şeyi alırım usta.
Şimdi izle bak abini. Ben alırsam şimdi maçı ne vereceğim bana?
Ne istersen.
Ha?
Ne istersen.
Ne istersen mi?
Hı hı.
Şimdi ben bu maçı alırsam arkadaşlar ne istersem Hakan Gere karşılayacakmış, duydunuz. Şimdi gidiyorum bu maçı almaya. Hakan bana ee,
Hadi al dörtlü şekilde.
iPhone on üç alacaksın Hakan.
Hadi dörtlü şekilde al. Pardon alamadım. Ben zaten birini aldım.
Abi nazara geldik. Arkamdan geldi burada. Neyse birisini aldım ama. Bir kişi sayılıyor muydu? <laughs> Bir kişi sayılıyor muydu acaba Hakan?
Es dedikmiş.
Ya sonuçta maçı alırsak dedik, anladın mı kardeşim? Ekip oyunu yani burada. Şimdi eee, iPhone gelsin.
Ne zaman almaya gidiyoruz iPhone'u kardeşim?
Sen Hakan'a mı alacaktın?
Yok. Ben Hakan bana alacak. Çünkü öyle anlaşmıştık.
E, ama maçı Hakan alıyor. Sen alacaksın.
Hayır, maçı ben alırsam yani sonuçta Hakan da benim ekibimden olduğu için otomatik olarak maçı alacağız.
Oo, bu çok iyi ya.
Ama Vasıt da bayıldı. Bir kişi kaldı.
Hak Hakan sat Hakan.
Yön ver kanka.
Hakan satma sakın, iPhone gelecek.
Oğlum sen neredesin lan?
Şu ben karşıdayım da.
Dur.
Sol tarafta ses alıyorum kanka. Çit dibinde.
U- uçuyorum kanka yanına.
Şu an benim altımda, benim altımda şu an.
Hadi Hakan. Maçı aldı. Şu şey derken Hakan aldı. Hakan gelsin iPhone.
Yeter artık şu ezimi bir bozmayın ya.
Ne zaman gidiyoruz kardeşim benim iPhone almaya?
Hı?
Yani.
Yarın gidiyoruz değil mi? Yarın iPhone'umu istiyorum. Çünkü maçı alırsak hayır sen bana alacaksın.
Bana mı alacaksın? Esi ben yaptım sen değil.
E ama dedim ki maçı alırsak dedim.
Yeleği atsana.
Maçı sen alırsan dedik.
Yok, ben orada bir hile yaptım. Maçı alırsak demiştim ben sana.
İşi gücü değil ama.
<laughs> Şimdi ee, neyse yeleğim yok. Bu maçı alamam Hakan geri. Hadi bu maçı al, sana çikolata. Hem de karam. Vasıt.
Oradakinin canı bir kanka. Famas'la ne taradım sövmesinler bari.
Biri önüne çıkabilir İso.
Tamam.
Bak karşıdan da biri famas almış ha özenti.
Abi kafa attım saymadı. Nasıl aldı beni bu ya? Bu da kafa attı. Önce renderladı. Hakan geri yine sendeyiz. Derken Hakan da bayıldı.
Adam direkt kafaya.
Vasıt tek umudumuz sensin. Bu maçı al, sana da dondurma kardeşim benim. <laughs> Vasıt bu maçı alırsan dondurma alıyorsun sana kardeşim.
Artık şimdi
<laughs>
Yelek yok bana.
sıkmazlar sana.
Vasıt bu maçı alırsa dondurma geliyor Vasıt'a.
Boş yapma ya.
<laughs> Derken Vasıt alamayacaksın Vasıt.
Sen nereden çıktın lan?
Vasıt'ı vurdular.
<laughs>
Dondurma alacaktım kardeşim sana.
Arkanda da adam varmış.
Kanka mal oğlum o.
Neyse şansınızı kaybettiniz ekip.
<laughs> İlla yılan sıkı bırak hareketlerimi yaptıracaklar bana ya.
Bu maçı ben alacağım. Aa, Skyler'ı boşalttık la kardeş.
Aynen öyle, aynen öyle alacağım.
Skyler'ı boşaltmasaydım bu maçı ben alıyordum. Evet, bu ekipçe bu maçı almamız gerekiyor arkadaşlar.
Abi yavaş. Benden kork.
Sezon yenilendi. Bu maçı almamız lazım. Ne yapıp ne edip Hakan?
Uy, beni al seri al. Beni seri alın.
Birini yatırdım.
Bak açılıyor. Beni seri alın. Birini atın. Skyler atabilir.
Uzatsana oğlum.
Atamıyorum, alamıyorum ya. Tüh, buzum yok orada, sıkıntı yaşadım. Vasıt gelebileceğiniz mi?
Yapma be.
Aga be, sen de mi bayıldın?
Orada çok
Tüh.
İkisine beraber vurdum ödülü de.
Orada buzum yoktu. Buz, buzum olaydı alırdık.
Yok şu.
biri benden famas almış.
Bu arkadaş. Tamam, bunu da aldılar zaten. Şu an durum üç iki oldu. Maçı satacağız mı arkadaşlar? Satmamamız gerekiyor.
Ben famas'a geri mi dönsem ne yapsam?
Almamız gerekiyor.
Burada da famas işlemez ki.
Ben bak yediyi çektim aga.
Ben de çektim.
Ben yine M P beş. Sarı sarı şöyle.
dokuz mermi alıyor kanka.
Sarı sarı şöyle kardeş.
Kişi başı üç mermiden üç kill bende.
Kişi başı üç mermi aynen.
Kafa hesaplıyoruz da. Gövde işimiz değil. Oha.
Karşıdakinin dikkat.
Üçü orada ha.
Üç mü orada? Biri solda o zaman.
Aynen. Biri sağdan iki var.
Adam bana hasar attı. Direkt buz kurdu oraya. Nasıl yapacağız?
Biri arkalıyor aynen.
Abi beni aldı birisi. Skyler attı. Renderlıyor. Aga be. Tüh. Hakan geliyorlar yavaş yavaş. Dikkatli ol. Vasıt nasıl gidiyorsun öyle? Maçı satacağız mı?
İçeri gel.
Aga be. Hakan tek kaldın. Son anda sağdan biri gelecek.
Sağına Sağındakini.
Derken maçı sattık. Aga be. Tüh.
Kanka açım yoktu onu öldürünce.
Bu kombinle bu maçı alsaydık var ya mükemmel olacaktı da.
Demek ki kombin
Maalesef.
Başaramadık ha.
Maalesef başaramadık. Evet ekip.
kombin uğursuzmuştu kardeşim.
Gönül, gönül, gönül isterdi, eee, bu maçı almak. Ama alamadık. Sağlık olsun diyelim. Değil mi arkadaşlar? Sağlık olsun diyelim. Bu arada arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Instagram ve BİGO Live, e, linkimi de açıklamaya bırakıyorum arkadaşlar. Mutlaka Instagram'dan ve Bigo'dan takip etmeyi unutmayın. Bol bol güzel içeriklerimiz olacaktır. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Allah'a emanetsiniz.